Merhaba Marka Mobi takipçileri. Şimdi sizlere Açelya yatak odası takımımızı tanıtacağım. Açelya yatak odası takımımız yine dolap, karyola, 2 adet komodin ve şifonyer makyaj aynasından oluşmakta. Yatak odası takımımızda yine simetri hatlar oluşmaktadır. Bir kapağımız düz, yine high gloss kaplama üzerine. Diğer kapağımız bir aynamız mevcut. Aynamız yine bronz renktedir. Yine kulplar tamamen profil metal görünümlü nikelajlı. Dolap kapaklarımız çift taraflı stop mekanizma mevcuttur. Yine dolabımızın geniş bir askı alanımız mevcut. Arkalıklar yine 8 milim kanallıdır. Bol raf dizaynımız mevcut dolabımızda görüldüğü gibi. Askı dizaynımızda burada boydan partüsü elbise tarzı eşyalarımızı koyabiliriz. Üst taraf yüklük tarzında çarşaf, nevresim, yatak örtüsü gibi eşyalarımızı kullanabiliriz. Yine görmüş olduğumuz gibi Açelya yatak odamızın diğer kapak bölümünde ise raf dizaynlarımız mevcut. Pantolonlu kravatlığımız mevcut. Geniş bir askı alanımıza sahibiz. Yatak odası takımımızda yine birleştirme sistemi olarak komple minifix sistemimiz mevcuttur. Kalınlık olarak 25 mm kullanılmıştır. İçler yine komple high gloss kaplamadır. Kapağımız yine aynı şekilde stoper mekanizmamız mevcuttur. Yatak odamızın bir diğer aksamında ise karyola başlığımız yine modern bir çizgide dolap kapağıyla bir bütün içerisindedir. Yatak odamızın ana renkleri yine ceviz beyaz şeklinde high gloss kaplama beyaz olan bölüm, diğer tarafta ise ceviz akasya cevizi diye belirttiğimiz kaplamadan mevcut. Komodinlerimiz tek çekmece olarak yine içler kanallıdır ve aynı şekilde koton kaplama mevcut. Karyolamız bazalı olabilir. Yine görmüş olduğumuz Açelya yatak odası takımımızın şifonyer makyaj aynasında yine çizgi tasarımımız mevcut. 2 adet küçük raf dizaynında parfüm müşteri makyaj alanı olarak kullanabilirsiniz. Aynamız istenildiği takdirde duvara montajı gibi bir durum söz konusu. Çekmecelerimiz oldukça geniş ve derindir. Yine çekmece içleri kalın 8 milim kanallıdır. Minifix sistemli, sökülüp takılabilir. Kulplarımız ince ve zarif simetri hatlara sahip. Yine yatak odası şifonyerimizin bu kısmında ise bu şekilde parfüm şişelerini koyma gibi bir bölümümüz mevcuttur. High gloss kaplamadan oluşmakta. Ceviz beyaz renklerimiz.